Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Leon Umut. Burada Midiste'ne güzel bir inişimiz var açıkçası. Yani güzel, hoş. Ya ben buradan içeriye girmeye çalışıyorum. Yukarıda benim arkadaşımı bayıyorsunuz. Sinirleniyorum ama öyle böyle sinirlenmiyorum yani. Elim ayağıma dolaşıyor yani, yakalarsam sizi yok ederim. Yani zaten botsunuz oğlum. Bot olmasanız baydığınız kişi yumruklamazsınız. Siz de Türksünüz, biz de Türk'üz yani. Ayıp olmasın ya. Yani Türk Türk'ü açıkçası yumruklar mı? Biz Araplara yapmıyoruz lan onu. Ayıp yani kardeşim. Sıfatınıza. <laughs> Tamam işte ben burada bu botçukları öldürüyorum. Bir de güzel bir dans ediyorum. Kudursunlar diye. Kimin arkadaşım bayıtlarını öğrensinler. Kanka ben bu iki arkadaşımın orada pustuğunu biliyorum. Ya diyorum ellemeyeyim. Bak biliyorum ama gene de gitmek zorundayım. Ya buradan diyorum gideyim artık ne olursa olsun. Zaten kaç tane video exit oldu yani. GG oldu. Burada 2x kullanamadığım için 2x'i bırakıyorum. Ya Allah diyorum, içeri giriyorum. Adam yok. Adamlar arkamda. Adamlar arkamda. Lan oğlum siz kime pusu attınız biliyor musun? Umut lan bu boru değil. Kanka burada ikisini de aldınız gene. <laughs> Görüyorsun ya bak, dünyanın en iyi pususu değilse gördüğün ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Yani benim gördüğüm kadar bana denk gelen en iyi pusulardan bir tanesiydi.
Excellent work.
Bu arada çok teşekkür ederim yani ikisine de. Sizin sayenizde gelişiyoruz.
Ben zaten kanka bu iki arkadaşım burada pusu kurduğunu ben burada diyorum öldüm, oyunu bırakayım zaten öldüm. Yani hiç yoksa birini almaya çalışıyorum, sağ solla ateş ediyor. O sırada bana bir fırsat doğuyor. Yukarıya çıkıyorum, oraya pusup cam basmaya çalışacağım yani. Nereden bileyim? Ya bekliyorum bekliyorum gelmiyor kanka bu. Lan ben ne yapacağım ya? Yukarıya fırla siz şey atıyorum molotof aşağı düşer diye geri yukarıya doğru çıkarken bir bakıyorum kanka tam buradayken tepeye çıkacağım. Yukarıda adam var. O da oraya şey yapmış açıkçası molotofla. Ben ne yapayım diyorum. Bir düşünüyorum şu an ne yapabilirim yani. Kanka var ya bak yemin ederim sahtekar insanlarsınız ya. Oğlum sahtekar olmasanız şurada adam akıllı oynarsınız ya. Baksana. Ben 2 dakika burayı boş bıraktım. Temizleyip gittim. Adamların yaptığına bak ya. Hemen tutuyor mesken ediyorlar. Tabi ben sizi bunun yanında bırakıyorum. Arap yat aşağı oğlum. Bak sen yüz arkadaşın geliyor çekil. Ya gerizekalı öldürteceksin beni. Bak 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 e-sporcu bak benim burada. Gel hadi gel oğlum. Yanlış da burada konuşuyorum. Aa, tamam tamam sakinim. Ben sakinim bak sen de sakin ol. Elim ayağıma dolaşıyor. Yemin ederim elim ayağıma dolaşıyor. Nereye kaçıyorsun lan? Gevşek ya buraya. Gel gel gel. Dino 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 dino. Oğlum kolum kırıldı lan. Ha tamam kolum buldum kanka. Özür dilerim.
Burada inşallah alana giren kaygısıyla dururken soldaki DP'li şerefsiz kardeşimiz sabahtan beri pustuğunu biliyorum.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Bak. Normalde reis ben böyle video atmam kanalıma, boş video atmam. Ama bu videoda çok pusucuya denk geldim. Sanki Fatih Ligi'ndeymiş gibi bir maç oldu. Yani ondan dolayı paylaşıyorum. Yani ense kolunuza sağlık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı da unutmazsanız beni çok memnun edersiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.